Ey dost! Sancı duvarına sabır sarmaşıkları sarılmış, büyüyen bir saraydır gizli gizli tenim. Yer çekiminin esaretinden bedenim kurtarılmış, kayan yıldızlarla gökkuşağı benim. Sancı duvarına sabır sarmaşıkları sarılmış. Trenler acı bir çığlık bırakır içimde. Yolcular, tanımadığım yolcular ağlatır beni. Uhrevi haritalar çizilmiş derimde. Beni mecnun eder kızgın ayrılık madeni. Trenler acı bir çığlık bırakır içimde. Hayat, şiir ülkesine sırtını dönmüş. Kelimelerde huzur güneşi bulunmaz. Veremez istikbal anahtarını bir düş. Sadece ışıklar kızgın ateşte yanmaz. Hayat, şiir ülkesine sırtını dönmüş. Beni yalnızlık zamanımda ara. Belki bulabilirsin yüreğim nerede. Gidilmez hiçbir uçakla o diyara. Ulaşılmaz ve görülmez o belde. Beni yalnızlık zamanımda ara.